Evet, bugün de Adana'da, gel abla gel gel gel. Adana'da karınla sınanıyoruz. Hadi bakalım.
Sınanıyoruz.
Açıkçası ben sınanıyorum. Hiç bilmediğim, tatmadığım lezzetler. Hep böyle sosyal medyada görüyoruz şırdancılar, mumbarcılar ama Adanalı Hatice abla bile...
İçecekti.
<laughs> Yalnız eve girince bir hiç koku aldınız mı? Bir karın kokusu aldınız mı? İşkembe kokusu.
Ben merdiven dairesinden hafif aldım.
Merdiven dairesinden aldım.
Aldım.
Kız ben buradan bile zor alıyorum.
Şu an bile tam beni rahatsız etmiyor. Aynen ben de.
Merdiven dersi nasıl alacak değil mi?
Ben hiç kokusunu bu evde karın pişmiş almıyor.
Şu anda kokladığımda bile almıyorum.
Almadım kokusunu.
Koku acaba merdiven dairesine mi doldu aşağıda?
Hiç mumbar, karın gibi kokmuyor.
Bence de oradan mı işte acaba merdiven dairesinden mi işte?
Kadir Bey gerçekten karın gibi kokmuyor.
Aynen.
Değil mi?
Evet, sakatat gibi kokmuyor.
Almıyorsunuz. Bunun için özellikle bir şey yaptın mı Zeynep? Kokmasın diye bir püf nokta kullandın mı?
Yok.
Şu an hiçbir şekilde kokmuyor.
Yok, dışarıda pişirmek istedim. Rüzgardan dolayı yanmadı.
Tüp yanmadı, mutfakta pişti.
Mutfakta pişirdim. Biz normalde evde pişirmeyiz hayatta.
Hayır, asla şu an koku yok.
Bakalım suyunun tadına, etin lezzeti belki içindeki bir şeyden dolayı kokmamıştır.
Bunun suyu içilmez ki.
Bakıyorsun. Niye?
Biz içmeyiz.
İçilir.
Peki Feyza abla, iplikle mi geliyor bunlar? Siz mi ayırıyorsunuz ipini?
Evet. Evet, iplikle geldi.
İplikle geliyor bunlar. Tabağa iplikle konur. Onu çatalla sen açarsın. Sen çıkarırsın.
6 numara Orlon iplik bu arada, bilginiz olsun. <laughs> Örneğini çıkarmak isterseniz.
Böyle çekilir. Şöyle çek. Niye birbirine ekledin? Kaçıyorlar. El ele tutuşmuş bunlar.
Başlayalım mı?
Buyurun buyurun başlayın. İşim gereği yiyorum, ne yapayım?
Kadir Bey beğenecek mi?
Evet, ben yorumumu son dakika söylediğim için şu an susuyorum. Ama bir taneyi yuttum. Salatanızın tadına baktınız mı? Meşhur tablacı salatası.
Meşhur ama tablacı değil işte.
Bu da mı değil?
Değil maalesef.
Allah Allah. Bu tablacı kimse bulup getireceğim, salatayı ona yaptıracağım sonunda.
İnşallah göreceksin.
Ya olsa da zaten değil.
Bana mı dedin sen?
Ay yok genel.
Olsa da değil.
Evet.
Yani olsa da tablacı salatası değil diyorlar.
Aynen.
Emine Hanım, size mi geldi bu taş?
Evet, yakın olunca bana düştü.
Buraya bile sıçradı oradan.
Bana da geldi.
Peki nasıl buldun Büşra karın dolma? Karın dolması değil mi?
Ya Kadir Bey, öncelikle özür diliyorum.
Karın dolması. Estağfurullah.
Hani yani dünkü durum yaşanmasaydı benim evdeki çok yemek isterdim. Şimdi pişip pişmemesiyle alakalı yorum yapamayacağım şimdi buna.
Ha, etini ısırmadın mı hiç?
Yok, içini yedim ama şimdi burada yani çok kötü oldum dün.
Ha, gebelikten dolayı bir mide bulantısı yaşıyorsun.
Evet, gebelikten dolayı, çünkü koku hassasiyetim var. Canım çok istiyordu. Dün de söylemiştim size ama o dünkü kötü deneyimden sonra.
Peki arkadaşların genel yorumuna bakarsın o zaman, pişmiş mi pişmemiş mi?
Evet, onları dinleyeceğim. Yani etin pişmesi.
İçi lezzetli olmuş mu?
Evet, içi lezzetli olmuş. Gayet güzel. Koku almadım. Bunu nasıl yapmış bilmiyorum. Gayet yani kokusuz.
Ben de şaşırdım kokmamasına.
Yani
Kendi bile
Normalde
yaklaşmama rağmen beni
şaşırdı.
evde
hani
Temizlenmiş mi aldın?
pişirince kokar, temizlenmiş aldım ama kendim yine temizledim.
Ondan kokmamıştır.
Kadir Bey, ben yaklaşmama rağmen çok koku hassasiyetim olmasına rağmen beni rahatsız etmedi.
Bir koy bir de kuzu işkembesi, ona rağmen kokmuyor.
Belki çok taze genç hayvanınsa ondan mı acaba kokmadı?
Olabilir. Olabilir.
Ben sabah dedim ya genç taze hayvan diyor ondan.
Lezzetini beğendim.
Taze.
Gayet güzel olmuş.
Beğendiniz. Peki.
Bir gayet bir karın.
Afiyet olsun. Salata.
Salatayı da beğendim. Fakat yani doğranış yine bu şekil değil ama ben o Büyük şeylere takılmıyorum. Ama sadece içerisinde sumak olmadığını görüyorum.
Evet.
Nar eşkisi sumak.
Sumak olur bunun içerisinde. O yüzden eksik.
Unuttun mu?
Sumak bende vardı.
Niye koymadın?
Bu doğrayışımız hemen hemen birbirine benziyor zaten.
Şöyle arkadaşlar
Doğrayış şeklini eleştirmeyeceğim.
Niye koymamış peki sumak?
almamışlardı ama ben de tam almaya gideceklerdi. Unutulmuştu. Dedim gerek yok yani. Hani olmasa da olmasa da olur dedim sonra.
Sen listeye yazmış mıydın sumak?
Evde yok muydu?
Yoktu, bitmiş.
He.
Peki afiyet olsun Büşra Hanımcığım. Emine Hanım.
Evet, gelelim. Burada temizlemedin. Temizlenmiş aldın değil mi?
Temizlenmiş, evet.
Bu yaz günü şimdi bu sıcakta işkembeye.
Hazır.
Ama çok kolay temizleniyor işkembe. Bunlardan kolay temizleniyor.
Bir temizleme dediğin o yontulan kısmı mı?
Yok, evet ama nasıl? Sıcak suyu...
2 saatte temizleyebilir miydi?
Sıyrılan. Ne yap? Ama nasıl yapacağım biliyor musun? Sıcak suyun içine bir tane ağrı kesici at.
Ya.
Tamam.
Ay şaka mısın Emine Hanım ya?
İçinden çıkarttın mı böyle bıçağa bile gerek yok.
Ay ben onu var ya şu balkonda kızımla birlikte inan bir gün uğraştığımı hatırlıyorum.
İşte böyle yaparsan çok kolay.
Akşamdan kaya tuzu da diyorlar.
Bir gün uğraşıyorum ben.
Yok. İşte bunu bak, bu yöntemi yap.
Pes diyorum Zeynep Hanım. Siz nasıl temizliyorsunuz şöyle?
Tek tek, evet, tek tek böyle kaldırıp bakıyorum, inceliyorum yani.
Zeynep Hanım. O kaynama suyu var ya.
Hı hı.
Onun içine bir tane ağrı kesici attım.
Biliyorum.
Aç, çıkart zaten eline bıçağa bile gerek olmuyor.
Emine Hanım biliyorum,
Soyuluyor böyle.
Soyuluyor, böyle soyuluyor.
öyle de yaptım.
Soyulmadı mı?
Hayır, bütün yöntemleri denedim. 2 saat içerisinde mümkün değil.
Hatta biraz da kameraya çektim, onu da göstereyim sana.
Biz de akşamdan kaya tuzu
Siz yapın 2 saat
Ya
koyuyoruz içine.
içinde.
ben yapmayacağım, ben yapacağım diye söylemiyorum.
Siz yapın vallahi.
Peki 2 saat içinde kendi sıyırmasını bekler miydin?
Yani mesela çok olmadığı için bir tane sıyrılır.
Emine Hanım, bu sakatatlar satıldığı iş yerlerinde bile 2 saatte temizlenmiyorken bu kadıncağız nasıl 2 saatte temizleyip de masaya koysun? Allah aşkına iyi misiniz?
Peki beğendin mi Emine abla?
Yok.
Beğenmedin.
Peki pişmesi falan nasıl pişmiş? Güzel pişmiş mi?
Pişmesi iyi.
Güzel pişirebilmiş yani.
Neyini beğenmedin peki? Beğenmediğin kısım nedir yani?
Tadı yok yani, alamadım tadı.
Tatsız geldi, anladım.
Hı hı.
Peki Hatice Hanım?
Ellerine sağlık, önce kokutmadan pişirmişsin.
Evet.
Ama bunun içine maydanoz, domates, soğan girmiyor. Bir ikincisi bunu kaynattıktan sonra düdüklüden hani çıkarıyorsun ya, kendi suyuyla yağ var ya tavanın üzerine. Biraz yağ, biraz kendi suyundan kimyon, karabiber, kırmızı biber, hafif bir salçayla şöyle bir harmanlasaydın, bir ısıtsaydın daha kokulu olur.
O da olmaz.
Kokulu dediğin yani daha mı lezzetli?
Aynen o baharat daha basın gelirdi. Bunu da üstüne dökmeye gerek kalmazdı.
Evet o yağ isterdim. Dün ben koymuştum ya.
Yani biz o şekilde yapmıyoruz zaten.
Onu sunum için mi yapıyorlar?
Biz bu şekilde yiyoruz.
Evet, bu sofraya gelmeden önce hani düdüklü haşlıyoruz ya Kadir Bey.
Evet üstüne.
Tamam.
Ondan sonra tavada sos haslıyor. Hani böyle nasıl çorba sosu falan haslıyorsun ya, mantı sosu gibi.
Tamam.
Onun üzerine bunun kendi suyundan ilave ediyorsun. Hafif bu suyuna yağında böyle sıcak döndürüyorsun. Altlı üstü o baharatına var. Bu dış harcı biraz emişiyor eti.
Yani
Ha, sıcak sıcak daha lezzetli.
He, sıcak sıcak daha güzel oluyor.
biz tencerede pişiriyoruz.
Evet.
Büyük tencerede, böyle bayağı büyük bir tencerede. Bir tane kaba döküyoruz, yiyoruz o şekilde yani. O ben hiç...
Ya, tabii o şekilde yenir ama o böyle sen daha güzel. Ha, dediğim gibi pişmesi güzel.
Beğendin mi pişmesini?
İçinde maydanoz domates beni rahatsız etti.
Peki, afiyet.
Bir güzel pişmiş.
Afiyet olsun.
Genel olarak normal.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Şimdi iç harcı için yorum yapamayacağım. Çünkü siz Adanalı olmanıza rağmen siz bile aranızda bazen anlaşmazlığa düşüyorsunuz. O diyor ki ben
Evet.
Yani biz koyuyoruz.
koyuyorum, o diyor ki orijinalinde olmuyor. İçi için yorum yapamayacağım. Ama derisi mi diyeyim artık, işkembesi güzel pişmiş.
İşkembe.
İçinin lezzeti de geldi bana.
Afiyet.
Hani o baharat kokusu, bana tuzu gayet güzel geldi. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Bir tane yedim, çok beğendim. Çok güzel olmuş. Eline, yani görüntü olarak beni biraz çekmedi ama lezzet olarak güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Salatanı da beğendim.
Salatanın suyu da gayet lezzetli olmuş. Eline koluna sağlık. Bu tablacı salatası hakkında da çok rivayet var. Herkes ayrı ayrı bir şeyler söylüyor.
Şaibe var.
Ya eğer akşam bir yerde bir tablacı görürsem muhakkak gidip bu salatayı soracağım kendisine. Şimdi kalbura bastı geliyor. Hadi bakalım.
Zeynep Hanım, ağzınızı açıp biraz konuşacak mısınız yemeklerinizi korumak için, yoksa böyle susacak mısınız sonuna kadar?
Zeynep az bak bakayım bana. İyi misin?
İyiyim.
Ne bileyim bir gözleri bir yaşlı geldi. Az gel gel bir.
Ya Zeynep Hanım.
İyi misin değil misin? Gel bir gel gel gel.
<laughs> Gel otur lütfen.
Niye ağlıyorsun?
O yoruldu bence bugün. Bir sinirleri bozulmuş.
Yorgunluğun üstüne mi? Günün yorgunluğu çıktı ister istemez.
Olabilir.
Gel gel otur bir sakinleş gel. Bir pozitif Zeynep. İlk defa Zeynep'i bu halde görüyorsunuz.
O kadar kahkahanın altında bir ağıt varmış demek ki.
Yok, ben çok ağlarım zaten de.
Çok gülen çok ağlar derler zaten de.
Aynen her kahkahanın altında bir ağıt vardır.
Neye ağladın ama?
Yani 2 saat içerisinde şey temizlediler.
Ona mı?
Ona biraz üzüldüm.
Özür dilerim.
Yok, önemli değil ya.
İşkembeyi temizlemeni beklemeleri sana saçma mı geldi?
Yok ben çok...
Temizleyemezdim yani, mümkün değil. Ben hiç kimsenin onu yapabileceğine inanmıyorum.
Kimse temizleyemez zaten Zeynep Hanım. Bence aldırış et.
Hayır, sadece işkembe yorumum için bu kadar duygulandın, yoksa bu kadar emek gösterdim ama siz işkembeye taktın.
Evet. Yok, ona üzüldüm sadece.
Temizleme konusunda ama.
Emek herkes harcıyor. Herkes emek harcayacak.
Yok temizleyemem. O bu şekil istedim desem biter yani. Ne kadar üzülecek, neden üzüldün ki o kadar?
Yok ya, şey oldum ona işte 2 saat içerisinde.
Demoralize oldu.
Evet.
İlk defa biri işkembe için ağlıyor. Ne büyük işkembeymiş bu Adana'da.
İlk defa biri benim yüzümden ağladı. Zeynep Hanım ağladığında duygu sömürüsü yaptı bence. Yani ağlayacak hiçbir şey yoktu ortada.
Zeynep Hanım'ın bu masada ağlamasını doğru bulmuyorum. Çünkü o sebepten dolayı ağlamadı. Tamamıyla stres olmuştu ve boşalttı stresini.
İşkembe için ağladın, Allah canını almasın seni.